Evet, selamlar, merhabalar. Ben OkanKorkmaz. Bugün sizlere Volta VSM motorunun bir incelemesini gerçekleştireceğiz. Bu motorun teknik özellikleri, şu anki ekonomik durumda alınır mı? Ne gibi problemler oluşuyor yasal süreçte? Ehliyet gerekiyor mu? Ruhsat gerekiyor mu? Plaka gerekiyor mu? Bu gibi konuları anlatmak için bugün bu videoyu çekiyorum. Çekme nedenlerimden biri de internette çok kaliteli videolar göremedik. Bu yüzden bu videoyu çekelim. Hem insanların aklındaki soru işaretlerini alalım, hem de motor hakkındaki bilgilerimizi aktaralım diye çekmekteyiz. Şimdi ilk olarak başlangıçta Volta VSM motoru biliyorsunuz. A101'de şu an satışta 20.000 TL civarlarında satılıyor. Ben bunu alalı ortalama bir 20 gün oldu. 20 gün, 2 gün önce teslim edildi bana. Yani bir 15-16 gün bekleme, 17-18 gün daha doğrusu bekleme sürecimiz var. Ardından Volta bayisinden teslimini gerçekleştiriyorlar. Teslim alabiliyorsunuz. Şimdi gelelim diğer konulara. Şu an piyasada 20.000 ila 30.000 TL arasında değişmekte motorun fiyatı. Ya motorda demeyeyim de elektrikli bisiklet aslında bu, pedallı. El gazı olduğu için motor olarak da yarı motor olarak geçiyor. Piyasa olarak 20-30 bin TL arasında makul olan fiyat ne derseniz benim için bence bu ürünün fiyatı 20.000 TL'ye geçmemeli. 20.000 TL üzeri çok mantıklı bir alım mantığı yok aslında. Almanızı tavsiye etmem 20.000 TL üzeri. Ha, alıyorsanız ikinci el almanızı tavsiye ederim. Temiz ikinci el bulursanız daha uygunu alabilirsiniz. Sıfır alma zorunluluğu yok. Yani mantıken aslında sıfır almasak da olur. Şahsen ben göstermek için biraz da kafam rahat olsun diye sıfır aldım. Ama siz isterseniz ikinci el temizlerinden de alabilirsiniz. Şimdi motorumuzu, bisikletimize geçtiğimizde bisikletimizi jel aküsü mevcut içerisinde. Jel akü dediğimiz eski tip aküler bunlar zaten. Hani araçlardan, motorlardan anlayan bilir. Çok tavsiye edilmiyor. Çok mesafesi olmuyor bu jel akülerin. Ama dilerseniz belli bir fiyat karşılığı buna şu an adını unuttum, bir akü tipi var. O aküden yaptırabilirsiniz. Ortalama maliyeti 15.000 ila 20.000 TL arasında. Mesafe olarak mesela şu an 40 kilometre 50 kilometre olarak söyleniyor mesafesi. Ama şunu belirtmek istiyorum. Dediğim aküyü yaptırırsanız eğer bunun mesafesi artabiliyor. Mesafesi artınca da daha uzak, daha şehir dışı alanlara gidip gelebiliyorsunuz. O yüzden jel akü yaptırma imkanınız var yani. Normal dediğim aküyü yaptırma imkanınız var. Şimdi geçelim bu akü konusunu geçtikten sonra. Şu anki aküde, jel aküde benim aldığım ortalama mesafe 35-40 kilometre vesaire. Ama bunun eksi yönleri var. Şimdi mesela özelliklerinde deniyor ki işte 50 kilometre yapar menzili vesaire. Ama bu menzili yapması için belli başlı etkenleri var bu cihazın.
Örnek veriyorum, düz bir yolda 50 kilometre yapar. Tekerlerinde bir problem olmazsa 50 kilometre yapar. Fren balatalarından güç eksilmesi olmazsa 50 kilometre yapar. Ama motorumuzun fren balataları, yani motor diye söylüyorum ben size. Motorumuzun fren balataları gerçekten kötü. Yani mesafeyi etkiliyor mu? Evet, etkiliyor. Sürtmeler yapıyor, güçten düşme yapıyor. Yine bu geçtiğimiz rampalar, yokuşlar vesaireyi de kattığımızda neredeyse %20'lik, %30'luk bir mesafe düşüşümüz mevcut bu ürünümüzde. O yüzden alıyorsanız bunları göz önüne alın. Eğer düz bir yolda kullanacaksanız problem yok, mesafenizi aşağı yukarı tutabilir ama düz bir yolda kullanmayacaksanız, rampalarda kullanacaksanız vesaire, işte dik rampalar çıkacaksanız, sürekli yani gücü kaybettirecek alanlarda kullanırsanız motorumuz illaki ürünümüz mesafede düşüklük yapacak. Onun dışında bir elektronik göstergemiz var burada. Hatta şöyle yapalım sizler için. Bir detay kameramı alayım. Evet, şu an detay kameramı aldım. Sizlere daha net göstermek açısından. Öncelikle bisikletimizde, motorumuzda şöyle bir göstergemiz mevcut. Bu göstergeyi açmamız gerekirse burada bir markanın logosu, altında bir hız göstergesi, onun altında da bir pil göstergemiz mevcut. Bunun dışında herhangi bir vites vesaire olmadığı için vites göstergesi vesaire yok. Hani basit bir göstergesi var, ekranı var. Onun dışında ön ledimize gelirsek şöyle bir ön led yapılmış. Özelliğini tam bilmiyorum, o yüzden size açıklayamam. Hani anlayanlar bilir yani bunun ne tür bir şey olduğunu. Eski tip arabalarda kullanılıyor genelde. Şöyle çevresine bir beyaz led çekilmiş. Ortada da ana göbek ışığımız var. Bu göbek ışığımız şu şekilde aşağı, yukarı, talebiniz doğrultusunda, isteğiniz doğrultusunda, kullanım şeklinize göre değişebilmektedir. Onun dışında önünde bir sepetimiz mevcut. Bu sepeti de yanında geliyor. Orada monte ettirebiliyorsunuz teslim aldığınızda. İşte 2 artı 2 toplamda 4 adet vida ile, şöyle detayına kadar göstereyim. 2 artı 2 4 vida ile buraya sabitleniyor. Bu sepet değişmekte. Nasıl değişmekte? Bazı aynı model markada bazen metal oluyor, bazen plastik oluyor. Ha, çok farkı var mı? Plastik doğal olarak kırılabiliyor, yıpranabiliyor. Problem oluşturulabiliyor, oluşabilir yani bunlarda. Onun dışında önünde şöyle bir reflektörümüz mevcut. Yine arkasına gösterirsem sizlere. Arkasında bir ışığımız mevcut. Bu ışığımız yanıyor. Üstteki yine reflektör. Yanlarda bir turuncu reflektör solda, bir turuncu reflektör de sağda olmak üzere toplamda 4 adet reflektör, 1 adet stop ışığımız. Yine bunun dışında sinyallerimiz vesaire yok motorumuzda. Onu söylemek istiyorum. Burada bir zilimiz mevcut. Yani şu şekilde gösterebilirsem basit standart bisiklet zillerinden diyebiliriz yani buna.
Şöyle bir kapatalım. Yani motorun şöyle yandan dışarıdan görünüşü tam olarak bu şekilde. Hani almayı düşünen arkadaşlar varsa şöyle ben size biraz detayını göstereyim, ardından yine anlatımımıza geçelim. Aküsü var burada. Akü bölmesi burası. Yine buradan bir şeyle açabiliyorsunuz. Anahtarıyla açımını gerçekleştirebiliyorsunuz. Onun dışında hemen yukarıda da şöyle gördüğünüz gibi burada şarj alanı mevcut. Şarjını takıyorsunuz buradan. 8 saat diyor mesela şarj süresi. O değişiklik gösterebiliyor açıkçası. 6 ila 8 saat arasında. Maksimum 8 saat diyor burada. 6 saatte şarj oluyor ortalama. 6-7 saatte şarj oluyor. Onun dışında motorumuzun görünüşü bu şekilde. Şimdi akü kısmını göstereyim size bir de. Bu arada koltuğu güzel. Koltuğu kötü demeyeceğim. Koltuğu gayet güzel. Ben beğeniyorum. Yumuşak, rahat ve böyle kaliteli izlenimi veriyor yani. Şöyle yakından da gösterebilirsem size, kamera odaklarsa. Yani kalite olarak kameradan da ne kadar görünüyor bilmiyorum ama güzel görünüyor motorun koltuğu. Yine alt kısımda beyin kısmı, elektronik devreler bu tarafta mevcut. Arka tekere gelirsek işte motor kısmımız burada cihazımızın. Onun dışında işte burada amortisörleri mevcut. İşte aşağıda bir ayaklığı mevcut. Buraya basarak indirebiliyorsunuz ayaklığını. Bir çamurluk mevcut. Burada bir çamurluk koymuşlar. Onun dışında şunu da belirtmek istiyorum. Bu ürün dışarıda yağmurda sürülecek bir ürün değil. Bu gördüğünüz alan kapalı alan. Su girmesi durumunda motor kendini kilitliyor arkadaşlar. O yüzden su kesinlikle girmemesi lazım bu ürüne. Sulu havalarda, yağmurlu havalarda su toplanan yerlerden geçilmemesi lazım. Eğer geçerseniz problemi yaşayabilirsiniz, yolda kalabilirsiniz. Onu belirtmek istiyorum. Yine burada bir fren telimiz mevcut. Fren olarak da şunu belirtmek istiyorum. Kesinlikle freni çok zayıf arkadaşlar. Şimdi birkaç özelliğinden bahsedeyim. Ondan sonra yine detayına gireriz. Aküye vesaire gireriz. Şimdi bu üründe şöyle bir problem var arkadaşlar. Bu üründe beynini değiştirerek akıllı beyin dediğimiz bir beyin sistemi var bunun. O beyni taktırarak ortalama 4-5 bin TL civarında o beyni taktırarak hızını arttırabiliyorsunuz bu ürünün. Hızını arttırdığınızda da şöyle bir problem oluyor. Şu an 25 yapıyor. Ama hızını arttırdığınızda 50, 60, 70 belki de zorlarsanız görme olasılığı var yani. 50'yi 60'ı görüyor. Ama şunu belirtmek istiyorum. Bu ürünle 50-60 yaptığınızda bu fren sistemiyle kesinlikle duramazsınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani şuradan başladığınızı farz ediyorum. Şu an tam şu karşıdaki ağacı görüyor musunuz?
Orada ancak durabilirsiniz yani. Şu mesafeden oraya gitmeye zaten ani bir frende çarparsınız yani, artık önünüzde araba mı denk gelir, insan mı denk gelir, yaya mı denk gelir, problem olur. Onu baştan belirteyim sizlere. Hızını arttırayım ben daha hızlı kullanayım derseniz bu riski de göz önüne almanızı tavsiye ederim. Onun dışında amortisörler olarak amortisörleri de yani idare edecek standart amortisörler, çok kaliteli mi değil açıkçası. Tekerlere gelirsek arkadaşlar, tekerleri de fabrika çıkışı güzel değil. Yani ne yalan söyleyeyim, güzel değil tekerleri. Daha kaliteli tekerler takılabilir bunlara. Şöyle biraz da arkadan gösterebilirsem en ince detayına kadar göstermek istiyorum sizlere. Onun dışında burada ana bir dişlimiz var. Burada bir pedal sistemimiz var. Pedalları taktırmadık. Pedalları neden taktırmadım hemen göstereyim. Şu an motorumuzu açıyorum. Şöyle motorumuzu açtık. Ardından pedalları şöyle çeviriyorum. Gördüğünüz gibi otomatik gaz sistemine geçiyor. Pedal döndüğü anda direkt elektrik motoru başlatıyor. Buradaki statik elektrik mi diyeyim artık, verdiği elektrik mi ne diyeyim artık. Bu direkt motorumuzu başlatıyor arkadaşlar. Bu da pedala bastığınız an hızlanacağınız anlamına geliyor. Kazalara sebebiyet verebilir. Bu çalışıyorken oluyor, çalışmıyorken olmuyor. Onu da belirtmek istiyorum sizlere. Şöyle kapatalım tekrardan. Onun dışında burada bir akü sistemimiz var demiştik. Şöyle açmamız gerekirse, göstermemiz gerekirse bu tarzda bir çıkarılma yöntemi var. Basit bir şekilde çıkarılıyor. Ardından iç kısımda burada bir akümüz var. Gördüğünüz gibi jel akü 5389 kodlu. Bunu geriden çıkarıyorsunuz. Önce geri çıkıyor, sonra ön çıkıyor. Direkt önden çıkarmaya çalışmayın. Takılma yapar, problem olur. Bu yandaki kabloları vesaire ezer. Aküyü de çok çıkarmanızı tavsiye etmiyorum. Orada neden? Hemen göstereyim. Şu kısımda bulunan gördüğünüz gibi yanda bir kablolama sistemi var burada. Bu kablolama sistemi çıkartak çıkartak derken ezilecek, kablolar zarar görecek arkadaşlar. O yüzden çok akünün çıkarılıp takılmasını tavsiye etmiyorum. Akü şu an 20-25 kilo civarında. Ben evime götürmek için, evin içine koyduğum için zemin katta oturuyorum. Girişte merdivenimiz mevcut. O yüzden mecburen aküyü çıkarıyorum. Çünkü ikisini birlikte kaldıramıyoruz. O yüzden aküyü çıkararak eve koyuyorum. Önce aküyü koyuyorum, ardından motoru kaldırıyorum. Çünkü ikisini bir kaldırmaya kalktığımızda bayağı bir ağırlık oluyor. Hani çok belimi falan da yıpratmak istemediğim için böyle bir yol izliyorum. Bunu da bilgilendirmek isterim. Onun dışında biz kapağımızı tekrar takalım. Kapak sistemindeki kilit de çok basit bir kilit sistemi. Hani şu şekilde iki tane çentiği var. Bu çentikleri şuradan Şöyle gördüğünüz gibi şöyle takıyoruz. Ardından motorumuzun kapağını itiyoruz. İtemiyoruz. Çünkü neden? Yani bu aşağıdaki kablolar engel oluyor. Çünkü ben aküyü sürekli çıkarıp taktığım için bu kabloların yeri değişiyor. O yüzden gördüğünüz gibi bu şekilde motorumuzun kapağını yapıyoruz. Şu an evet, şu şekilde takımını gerçekleştirdik. Ön sisteme gelince, ön sistemde bir fren telimiz mevcut burada gördüğünüz gibi. Ardından işte tekerimiz mevcut. İşte bu alüminyum diyebiliriz. Alüminyum gibi bir şey. Jant sistemi var bunda. Hani çok şey değil, kaliteli değil açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Ama güzel mi? Güzel yani. Tekerleri de yine dediğim gibi çok kaliteli tekerler değil. Onun dışında bu şekilde motorumuzun gidişatı. Bu Martı teglere çok benzetilen bir motor. Martı teglere benzetiliyor. Ama yani yapısal olarak, iskelet olarak biraz farklılıkları var. Onun dışında boş burada şeylerimiz var, metallerimiz var. Destek direkleri mi diyeyim artık, motoru bir arada tutan sütunlarımız diyelim. Bunların içi boş ama kalınlık olarak iyi. Yani bir üstünden araba geçerse bükülür ama elle bükülebilecek düzeyde şeyler değil. Tabii bir hayvan değilseniz. Onun dışında yine arkada da aynı şekilde burada arkaya bir koltuk ya da bagaj koyabiliyorsunuz. Burada da yazmış 5 kiloya kadar alabilir, taktırabiliyorsunuz. Kuryelik yapılacak bir şey mi? Değil. Çünkü bunun şarj süresi artı mesafesini kattığımızda hani kaç paket atabilirsiniz arkadaşlar? 10-15 paket attıktan sonra şarjınız biter yani. O yüzden çok mantık işi değil. Şarjını bekleyeceksiniz 6-7 saat sonra tekrar başlayacaksınız kuryeliğe mesela. O yüzden çok mantık işi değil. Onun dışında fren sistemimiz mevcut burada. Ön frenimiz, arka frenimiz. Arka frenin kendine hayrı yok. Onu belirtmek istiyorum yani. Yani ürünümüz, artık motorumuz, bisikletimiz tam olarak bu şekilde. 25 yapıyor dediğimiz gibi. Bu 25 yaptığını arttırabiliyorsunuz. Arttırdığınızda da fren sistemi yetersiz kalacağı için kaza yapabilirsiniz. Onun dışında 20.000 TL'ye şöyle detayı kapatalım.
20.000 TL'ye alınır mı? Arkadaşlar 20.000 TL'ye alınır. Şehir içinde işinizi görür. Sağa sola git gel işlerinizi görür. Ama bununla ticari bir iş yapamazsınız. Onu belirteyim. Kuryelik yapamazsın bununla. Kuryelik yaptığında 5-10 paketten sonra şarjı biteceği için, şarj süresi de uzun olduğu için pek mantık işi değil açıkçası. Akü sistemine gelirsek, akü süresini nasıl uzatabilirsiniz? Şimdi bunun içinde bir jel akü var. Az önce söylediğim gibi buna ek bir akü yaptırabilirsiniz. Şu an adı aklıma gelmiyor. Bu telefon bataryalarında kullanılan sistemden. Onu da şu şekilde yaptırabilirsiniz. Çift akü kullanabilirsiniz mantıklı olarak. Şu şekilde buraya bir, tam bu alt bölgesine bir adet şey yaptırırsınız, sepet yaptırırsınız metalden. Yaptırdığınız ikinci aküyü de buraya koyabilirsiniz. Burada tutar. Ağırlık artar mı? Artar arkadaşlar. Çok kiloluysanız, ağır biriyseniz pek tavsiye etmiyorum ama benim gibi zayıf, çok kilolu olmayan biriyseniz ek bir akü ekleyebilirsiniz. Bu şekilde de mesafeniz ağırlıktan dolayı, örnek veriyorum 40 kilometre yapıyor diyelim bu ürün. Ek akü eklediğimizde bu 35 kilometre, 30 kilometreye düşer ağırlıktan dolayı. Ama o akünün de size sağladığı 40 kilometreye eklediğimizde biz totalde 60 kilometre, 65 kilometre, 70 kilometre belki de yapabiliyoruz ek akü sayesinde. Mantıken yapılabilecek bir şey diyebilirim. Şimdi gelelim yasal süreçlerine. Ürünün ehliyeti ihtiyacı var mı? Ruhsata ihtiyacı var mı? Plakaya ihtiyacı var mı? Arkadaşlar yasalarımız biraz farklı işliyor biliyorsunuz Türkiye'de. Hani bazen trafik polisleri de yine keyfe keder kesebiliyor. Bilgisizliğinden kesebiliyor cezayı, bağlayabiliyor. Mahkemede itiraz ediyorsunuz. Birçok kişi itiraz ediyor ve haklı görülüyor. Kazanıyor mahkemeyi. İptal ediliyor ama olan bu arada harcanan o mahkemeye harcadığınız süre oluyor. Polislere doğru eğitim veriliyor, verilmiyor bazılarına. Bazıları bilgili oluyor, olmuyor. Bazıları gıcık oluyor, kesebiliyor. Yani onlara da bir şey demiyorum. Yani bilmemek ayıp değil tabii ki ama bu mesleği yapıyorsan bu konuları bilmek zorundasın. Onun dışında bağlatılır, bağlatılır. Plakan olmak zorunluluğu var arkadaşlar. Kesinlikle plaka taktırmanız lazım. Onu belirtmek istiyorum. Ruhsat gerekiyor. Neden gerekiyor? Şimdi gelelim bu çetrefilli konulara. En sevdiğim konular. Şimdi A101'den bu ürünü aldığınızda normalde bu 220 watt bir ürün. 220 volt enerjiyle çalışıyor. Buna herhangi bir şey gerekmiyor. Ehliyet gerekmiyor, ruhsat gerekmiyor vesaire. Ama A101 faturasında bunu 220 volt yerine 1 kilovolt olarak gösterdiği için, yani 4,5 katı neredeyse güç de gösterdiği için buna zorunlu ehliyet gerekiyor. Çünkü motor sınıfına giriyor.
O yüzden plaka gerekiyor. Plaka için de sigorta gerekiyor. Derken bir bakmışsınız arkadaşlar, tüm normal araçta ihtiyaç olunan ne varsa hepsini yapmak zorundasınız bu ürüne. Yani kısaca plakayı yaptırırsınız, gezdiğinizi farz ediyorum. Plakasız gezerseniz polisine göre değişir arkadaşlar. Ha, yasa dışı mı yasa dışı? Onu söyleyeyim. Kesinlikle plaka zorunlu bu ürüne. Şimdi internetten bakmışsınızdır, yapay zekaya sormuşsunuzdur. İşte 220 volt plaka gerekmez falan filan. Şunları da öğrenmeniz lazım. Eğer bir elektrikli bisiklette el gazı bulunuyorsa arkadaşlar ya da parmak gazı bulunuyorsa ona plaka yaptırmak zorundasınız arkadaşlar. Yine bunda şey var sisteme göre. El gazınız mevcut ama 220 volt ehliyet gerekmiyor arkadaşlar. Şimdi bunda tam detaylı bilmiyorum ama şunu söyleyeyim. Kime sorarsam sorayım, birçok kişiye sordum bu arada, yetkiliye de sordum, yetki dışı olanlara da sordum. Ehliyet gerekmiyor, sadece plaka alsanız yeterli deniyor. Ama bir polise denk geldiğinizde yazar mı ceza yazar. Mahkemeyle uğraşırsınız. İşte itiraz edersiniz, süre geçer, zaman geçer. Belki motoru bağlar, ceza yazar falan derken olan aradaki sizin o zaman kaybettiğiniz zaman olur yani. Hani ehliyetiniz varsa araba ehliyetiyle kullanılabiliyor. Ehliyetim var diyebilirsiniz. Plaka taktırın. Kafanız rahat olur. Köy gibi yerlerde kullanıyorsunuzdur vesaire. Plakaya gerek yok diyorsunuzdur. Jandarma bakıyor vesaire. Tanıyoruz ediyoruz, tanıdıklarımız var falan. Arkadaşlar genele baktığımızda yasa dışı mı yasa dışı. Plaka zorunlu mu zorunlu bu ürüne. O yüzden plakanızı taktırın, kafanız rahat olsun. Aman plaka taktıracağım, ceza yerim falan, işte sistemlerde görünür falan. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir gün ansızın bir polis motorunuzu, ürününüzü, artık bisikletinizi bağlar. Ondan sonra keşke yaptırsaydım dersiniz. Noter masrafı olarak 750 TL noter masrafı var. A101'den aldığınız belgelerle notere gidiyorsunuz 7 gün içinde. Üstünüze alıyorsunuz ürünü. Ardından da plaka koduyla gidip plaka çıkartıyorsunuz. Ardından da plakayı taktırıyorsunuz. Plakada ortalama 250-260 TL civarında. Yani totale baktığımızda 1100 TL gibi bir ücret ödüyorsunuz. Bunun içine sigorta girdi mi artı 400-500 TL'lik bir sigorta masrafınız var. Bakımlarına gelirsek arkadaşlar, bu ürün garantili bir ürün. Garantisini de aktif olması için bir ay kullandıktan sonra aldığınız servise götürüyorsunuz, bakımlarını yaptırıyorsunuz. Ardından 3 ay sonra götürüyorsunuz. Sonra 3 ay aralıklarla götürüyorsunuz, 12 ay. Yani toplamda 4, 3, 6, 9, 12, 4, 4 kere götürüyorsunuz. 4 kere, aynen 4 kere götürüyorsunuz, doğru. 4 kere götürüyorsunuz. Yine ekrana koyabilirsem koyarım fotoğraflarını, zamanlamalarını, süreçlerini. Bu şekilde de garantiniz aktif oluyor.
Genele baktığımızda en son toplayalım artık şeyi, tüm detayları, bilgileri. Arkadaşlar ürün 20.000 TL'ye alınır. Ürün kullanılır. Yaşı küçük ya da büyük olmasının önemi yok. Her türlü kullanımına uygundur. Onun dışında şehir içinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Otobana vesaire çıkamazsınız ehliyetiniz yoksa, onu belirtmek istiyorum. Otobana çıktığınız an kesinlikle bu ürün ehliyet gerektiriyor arkadaşlar. Bu da yasalar içerisinde. Şimdi sen örnek veriyorum, buna ehliyet gerekmiyor kafasıyla tutup otobana çıkarsan polis çevirirse motorunu bağlar arkadaşlar, cezanızı yazar. Otobana girdiği an ehliyet zorunluluğu var bu üründe. Onun dışında tekerleri değişir, bataryası değişmeli, tekerleri değişmeli, fren balataları değişmeli. Gerçekten fren balataları çok kötü. Hem mesafenizden yiyor, sürekli sürtüyor. Yani gösterebilirsem sizlere şöyle bir göstereyim. Sesini bir dinletmek de istiyorum açıkçası. Fren balata sisteminde oluşan o problemi şöyle bir gaz verelim. Yani bu duyduğunuz ses arkadaşlar fren balatasının sesi. Hani ne kadar duyuyorsunuz bilmiyorum. Böyle bir sürtme sesini duyuyorsunuzdur. Burada yine önde de aynı şekilde sürtüyor. Yani bu kaybettiriyor size, hızınızdan, mesafenizden yiyor yani. Onu belirtmek istiyorum. Onun dışında diyebileceğim çok bir şey yok. Sonuç toplama yaparsak ehliyet gerekmiyor arkadaşlar. Plaka gerekiyor. A101'in faturası problemleri nedeniyle ehliyet zorunluluğu çıkıyor. Eğer onu çözerseniz tüketici hakem heyetine başvuruyorsunuz arkadaşlar. Onun çözümünü de söyleyeyim sizlere. Tüketici hakem heyetine başvuruyorsunuz. Diyorsunuz ki benim ürünüm 220 volt ama işte aldığım firma artık nereden aldıysanız buna 1 kilovolt yazmış, yani 4 katı yazmış gücünü. O yüzden bu benim için problem oluşturuyor, ehliyet vesaire problemleri oluşturuyor diyorsunuz. Hakem heyeti haklı görüyor arkadaşlar, kazanıyorsunuz. Sonra A101 artık diğer marketler ne dersek diyelim, herhangi bir A kişisi B kişisi bu sürede belli bir sürede düzeltmezse eğer bu problemi, sonra siz bir de gidip tazminat davası açıyorsunuz, merak etmeyin onu da kazanıyorsunuz. Hani böylelikle hem cebinize para girmiş oluyor hem de şeyiniz giderilmiş oluyor. Yani aklınız varsa gidin davanızı açın hakem heyetine, şikayetinizi yapın. Süreç içerisinde şikayetiniz haklı görüldüğünde kazandığınızda süreç içerisinde hala fatura ürün düzeltilmezse bilgileri, sonra gidip bir de tazminat davası açarak hem cebinize para girdisi yapıyorsunuz hem de ek olarak problemleri çözmüş oluyorsunuz. O durumda da sadece plaka gerekiyor, ehliyete ihtiyacınız yok arkadaşlar. Plaka girince de işin içine ruhsat da dolayısıyla giriyor. Sigorta giriyor, girmiyor, o değişkenlik gösterir. Kullandığınız yere göre, şeye göre artık bir şey diyemem ona. Genel olarak bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur, umarım işinize yaramıştır.
Yani bizim için yeni makam aracımız diyebiliriz artık. Ben bir motor almayı planlıyordum. O süreçte de en azından dedim ki idareten bir şey alayım motorumu alana kadar. Hem elim ısınır, belli bir zamandır kullanmıyorum çünkü. Elim alışır artık, tepkilerim daha şey olur. İşte kaza vesaire, artık biliyorsunuz Türkiye trafiğini. Biraz alışmak açısından bayağı bir süre geçtiği için kullanalı. Böyle bir <clears throat> ürün almış bulunmaktayım. Şu an için bu şekilde arkadaşlar. Ha bir de şunu belirteyim. 25 yapıyor. Bunun içerisinde alt devresinde bir çocuk kilidi sistemi var. İki tane şeye takılı kablo var. O kabloları çıkardığınızda 25 yapıyor. Çıkarılmış veriliyor size zaten bayide. Onları taktığınızda da 12,5 yapıyor arkadaşlar hız olarak. Hani bir çocuk vesaire kullanacaksa köy yerinde falan çocuk kilidini takın, 12,5 yapar. Çocuk kilitsiz de 25 yapar. Akıllı beyin taktırdığınız durumda da 50-60'ı görür. Ama o durumlarda da bu fren yetersiz kalır, kaza yaparsınız. O yüzden şu an için iyi. Yokuşu vesaire güzel çıkıyor. Kullanılır mı kullanılır, alınır mı alınır. Hayırlı uğurlu olsun. Alabiliyorsanız ikinci el, alabiliyorsanız ikinci el alın. Ya kafam rahat olsun derseniz, problem yaşamayayım derseniz sıfırda alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım işinize yaramıştır. Bir like, bir yorum çok memnun olurum. Görüşmek üzere, iyi günler diliyorum.